Sayın Yılmaz.
Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı, hain terör örgütü P K K'nın yayın organında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin teröristlere yönelik kimyasal silah kullandığı iftirasını atmıştır. Fincancı, bebek katillerini, cinayet şebekelerini masum göstermeye çalışmaktadır. Hekimlerimizi temsil eden bir yapının başında bulunanlar, terör örgütünü meşrulaştırarak, bebek katillerini aklayarak oturdukları koltukları asla suistimal edemezler. Eğer bu kişiler siyaset yapmak istiyorsa doktor önlüğünü çıkartıp kendisini yakın hissettiği partiye katılabilirler. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz hain teröristlerle mücadelesini haklı, şeffaf ve onurlu bir şekilde hukuki ilkelere bağlı olarak sürdürmektedir. Milli Savunma Bakanlığımız da iftiraları yalanlayarak kullanıldığı iddia edilen mühimmatların envanterlerinde dahi bulunmadığını açıklamıştır. Alçak bir iftira şebekesinin parçası olan kirli odakların temsilciliğine soyunan